Neyi konuşmak lazımsa bilmiyoruz hiç.
Tamam. Evet, şimdi Barguzu'dayım.
Yani sözün bittiği yerdir.
Mahire Bibi'ye gidiyordum. Bakın Mahire Bibi'nin yoluna az önce konuştuğum ablamın çatısı uçmuş. Mahire Bibi Ankara'daydı. Ankara'dan gelmiş, depreme yakalanmış söylediğine göre. Sonra eski Malatya, yani aşağı şehire kızının yanına gitmiş. Şu anda oradaymış. Ben göremeyeceğim yine. Evi de ağır hasarlıymış. İşte ablamın evi böyle.
Vallahi evimizin hali içler acısı. Evimin içinde ben neredeyse hiçbir şeyimi çıkaramadım.
Sizi görüntüleyebilir miyim? İzin istiyorum ki konuşasınız.
Bilmiyorum.
<laughs>
Görüntülesin mi? He?
Heh, tamam. Heh, dinleyeyim.
Yani görüntülememizin de hiçbir sakıncası yoktur.
Tamam.
Evimizin hali göz önünde bellidir. Neredeyse hiçbir şeyimi çıkaramadım evin içinde. Buzdolabım halen şeyde, mutfakta duruyor. Halılarım hepsi kaldı. Günün birindeki bir yere gidin desem yani bunu bütün Malatya'da duysun. Hatta hayırseverlere de buradan sizin aracılığınızla seslenmek istiyorum. Yani günün birinde bir yere gidersem hiç serecek bir halim bile yok. Yataklarımız hepsi leş gibi olur, çamurun içinde çıkarma zorunda kaldım. Çünkü başka yoktu zaten. Kullanacağım yataklarım yoktu yani.
6 Şubat'tan bu yana 2 ay geçti.
Hı hı.
Bugün 10 Nisan 2023 Barguzu'dayız.
Hı hı. Evet.
Ve siz burada çadırda yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki parasal yardım alabildiniz mi? Hani evim yıkıldı
Parasal yardımı 10 bin liraya aldık biz.
aldınız.
Ha, onu başta aldık. Temizlik çok burada, çok çok çok, özellikle temizlik çok çok yani perişan oluyoruz temizlik yönünde. Görüyorsunuz şurada kazanda suyumuz ısınıyor. Ne yapabildiğim kadarını o şekilde çocuklarımı banyo ettirmeye çalışıyorum. Hatta ilk 20 gün 25 gün çocuklar hiç temizliği yapamadılar. Yapamadık daha doğrusu. Yerleşemedik.
Yıkanamadılar değil mi?
Evet, başlarda çadırı bulamadık zaten. İlk bir hafta 10 gün.
Nerede barındınız?
Nerede barındık? Biz ilk başlarda şeye gittik, Sidelya Park'a gittik, oradaydık. Bir hafta 10 gün. Burada hiç çadır yoktu çünkü karlar vardı. Mecburen orada kalma zorunda kaldık. Dediğim gibi yani temizlik çok sorun oluyor. Çadır şartları bir hayli zor. Çocuklar okula gidemedi zaten. Gönderemedim çocuklarımı. Bu psikolojileri nasıl üstünden atacaklar?
Kaç çocuk var?
4 tane çocuğum var.
4 çocuk, bir beyefendi, bir de siz, 6 kişi.
Hı hı, 6 kişiyiz.
6 nüfus.
6 kişi çadırın içinde yaşamaya çalışıyoruz. Yani yine de çok şükür diyelim. Hiç bunu bulamayanlar da belki vardır ama rezil miyiz? Çok reziliz biz. Eşyalarım için, eşyalarımı çıkaramadım, ona çok çok üzülüyoruz. Başta insan der ki can sağlığı olsun, fakat eşyalarımız da hepsi içinde kaldılar.
Olmadan olmuyor zaten. Eşyasız yaşanmıyor.
Evet, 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 aynen.
Bak şu anda tencereye ihtiyacım var değil mi? Bardağa ihtiyacım var.
Hı hı, evet.
İşte sobaya ihtiyacım var.
Evet, perişanlık, aynen, perişanlık çok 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 fazla.
Şu kazan olmasa bak su kaynatamayacaksın.
Çok fazla.
Bu suyu ne yapacaksın ablam?
O suyu çocuğu işte banyo yaptıracağım ben.
Ha, ılıştıracaksın, çocuğu yıkayacaksın.
Hı hı, hı hı, aynen. Halen bizim musluk suları şey geliyor, çamurlu akıyor bu arada. Bir türlü temizlenemedi. Ve mecburiyetten dolayı bu şekilde çocukları banyo ediyoruz. Çamaşırları böyle elde yıkıyorum.
Ama içilmiyor o su.
Hayır, içilmeye asla içilmiyor. Yani banyo ettiğimde çocukların saçları başları hep mahvoldular zaten. Çamaşırları elde yıkıyoruz. Karabalık bir aile olduğum için günlük neredeyse çamaşırı yıkıyorum gücümün yettiği kadar.
2 ayda kocaman bir su deposu yaptırıp onu arıtıp şehire verebilirlerdi.
Evet, aynen.
Ama reklam yapıyorlar, bolca geziyorlar çadırlarda.
Aynen, aynen de evet. Aynen de öyledir.
İftar çadırlarında geziyorlar beyefendiler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben böyle dedim diye kızacaklar. Ama ne yapayım, kızsınlar, benim gördüğüm bu.
Yani evet, bir perişanlık gerçekten de diz boyudur. Bir de ki mesela bizim bu evimiz bu böyle olduğu halde iyice çekebilirsiniz hatta bunu.
Hı, hı.
Oraya ben günde 1000 defa, benle çocuklarım günde 1000 defa biz oraya gidip musluğu açıp kapatma zorunda kalıyoruz. Bu tehlikeye rağmen. Yani dedik ki bunun bir an önce gelip de bu enkazı kaldırma lazımdı.
Ha bu...
Yani enkaza kaldırılır ve biz bu tehlikeye rağmen oraya gidip geliyoruz yani.
Yani her gün oraya musluğu açıp kapatıyorsunuz.
Evet, evet.
Yıkıldı, yıkılacak. Zaten şurası göçmüş.
Aynen. Her gittiğimde de çok korku içindeyiz. Gerçekten yani sadece ben değil, bizim komşular da şikayetçi oluyorlar bu durumdan. Yani
Geçilmez zaten, geçerken de üstüne yıkılır.
evet, korkuyorlar çünkü. Yani yakından çekseniz daha şey olacak, daha belirgin olacak. Çok çok korkunç bir hal almış mecburiyetten dolayı.
Hı hı. Mayre Bibi'ye gittiğim yol kapanmış. Ay burada turşu yapmıştınız.
Evet, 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 aynen çok kötü.
Ay. <laughs>
Yani bu korkuya rağmen suya ihtiyacım var ve gidiyorum ben buraya. Çocuklarım da gidiyorlar. Burada bizim bir şeye ihtiyacımız var. Bir lavaboya mesela ihtiyacımız vardır ki bunu yani diyorum fazla yansınmasın.
Şu musluğu açıp kapatmak zorundasınız.
Ayıp olur gibisinden. Evet, evet. Bu halde ben buraya gelip bu suyu günde 1000 defa açıp kapatıyorum.
Ay yazık. Şuraya da yeni şeyler yapmışsınız. Tamirat yapmışsınız değil mi?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Gaz betondan. Onlar da boşa gitti.
Bakın bu durumda işte biz lavabomuz yok. Lavabo perişanlığı çok fazlasıyla biz çekiyoruz.
Tuvalet yok değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Sen lavabo diyorsun ama tuvalet.
Hı hı. İşte aynen tuvalet yok.
Heh.
Ya, Melisa onu iyice süzmedim kızım, onu süzmem lazım. Yani şimdiki bu 20 gün sonra inan ki hastalıktan bu defa depremden millet kurtuldu, bu defa mikroptan hastalanacağız. Çünkü lavabo yok, tuvalet yok yani. Mecburen de o ihtiyaçları gidermek için sağa sola gitme zorunda kalıyor millet.
Konteynere başvurdunuz mu?
Başvurduk konteynere, biz başvurduk.
Ya sıra gelecek.
Evet, evet, aynen hem konteynere vurduk hem kira desteğine.
Gelirse.
Dedik ki hangisi olursa ona bir an önce girmemiz lazım. Ki kurtulalım yani, korkuyoruz çünkü burada oturmaya.
Böyle umutla bekliyorsunuz.
Evet, evet, aynen öyle.
Çok kötü. Hatta kapıyı açsanız burayı görseniz yarısından fazlası yıkılmış evin.
Ay korkuyorum, içeri giremiyorum.
Evet. Evet. Çok korkunç. Onu iyice süsseydiniz kızlar. Süsmedim onu. Yapıp iftara yetiştirmemiz lazım yemeğimizi.
Geçmiş olsun canım.
He, sağ ol, teşekkürler.
Yayınlamama izin verdiğin için de teşekkür ediyorum.
Evet, hiçbir şey değildir. Vallahi bizim çilemiz yani böyledir.
Sağ ol canım.
Çok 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 çile çekiyoruz. Kendimizi geçtik, çocuklarımız da aynı bizimle perişan oldular.
Evet.
Hangi kanalda yayınlanacak?
YouTube'da yayınlayacağım.
Evet.
İsminiz ne?
Ha.
Biz de bakalım sonra.
Sahil Deniz.
Tamam.
Ha burası da işte burayı da kendi imkanlar.
Ders mi çalışıyorsunuz burada?
Burası.
Aynen, burada kitap falan okuyorum.
<laughs> Kitapları görünce biraz böyle bana cazip geldi. Kitap görmek beni sevindiriyor, mutlu ediyor.
Aha.
<laughs> Bir şekilde zaman geçirmeye.
Sevindiriyor ama şeyimiz yerinde değil ki. Eksik çok. Bu şartlarda nasıl okusun?
Eksik çok çok fazla.
Lavabo yok, banyo yok, şey yok.
Banyomuzu burayı zar zor yapabildik.
Aynen öyle.
Yani sağ olsun devlet bakıyor.
Ha, şuraya böyle bir banyo
Evet.
Evet.
paravanı yaptınız, orada
Aynen.
Evet, bezlerle falan etrafını kapattık.
yapıyorsunuz.
Mecburen işte illa ki bir çocukların temizlenmesi lazım.
Yani bu şartlarda bu kadar oluyor.
Mesela eteğimi toplasam ben bunu soteli.
Ben de kendim.
Hayır sen dökme, sen elini sürme, yok.
Çamaşırlarınızın şurada kuruduğunu unutmuşum ben. <laughs> Açık havada kuruyor çamaşırlar.
Evet, evet, çamaşırları da işte elde yıkıyoruz.
Genelde evet, çadırda kalan arkadaşlar ve vatandaşlarımız hep açık havada kurutuyorlar. Elde yıkayıp.
Kekiği getireceğim. Hadi baharatları.